Merhaba, merhaba arkadaşlar, Z Z G Ali Emir'in ilk videosu, ilk oyun videosuna hoş geldiniz. Yanımda Z Z G Kamay oyuncu var. Osman, ben rotaya gidiyorum, direkt arkasındayız, sen de oradan gelirsin.
Tamam.
Ee, evet, burada böyle videolar çekeceğiz. Hunger Games, Survivor. İlk başta bir Windows sekiz bilmem ne şifresi kırma şey geldi. Tabi o biraz büyük sesiydi çünkü o bizim kanalın editleyicisi, yapımcısı, abimiz, adamın dibi.
Abimiz, adamımız, kardeşimiz,
Her abimiz lan, kardeş değil, kardeş küçük oluyor.
kardeş. Fark etmez.
O taş kılıç.
Bende de var.
Kapşak.
Tamam.
Şimdi de sonunda. Evet arkadaşlar, bir sürü video çektik ama Osman da hiç, Osman hiçbirinde videoya girmediği için Osman am
Hepsi faillerle dolu. <laughs>
bir daha gir lan bir videoya. Devam et videoya. Evet, Osman videosu kapanıp duruyor. Kapanıp duruyor ya.
Ne yapabilirim?
Dur. Kesin senin elin yanlışlıkla bir yere kayıyor Osman.
Evet, öbürleri kayacak.
Hmm. Evet işte arkadaşlar, böyle eğlenceli videolar olacak. E, e, eğlenirseniz abone olmayı, like atmayı ve de sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Şaka yaptım, şaka. Görüşmeyiz.
Tamam. Niye görüşmüyoruz oğlum?
Hmm, ne? Ne diyorsun Osman?
Sen niye kodun? Sen...
Şaka şaka. Çıktım videodan. Olmaz Osman böyle. Tabii sen video çekme boş. Sen video çekmeye hakkın yok. Ya da bizim kanalımızın başına, adamın dibine. Osman altın kılıç vereyim mi?
Ay bunu da şunu.
Bende de var.
Abi çok iyi bir şey bende. Ya.
Fraps.
Sapıttın Fırat. Sapıttın.
Ben de Fraps kullanıyorum. Bende bir şey olmuyor.
Seni ayarlanmış. Ben bunu yine adamımız, abimiz.
Adamın dibi.
Ona soracağız.
Adamın ham maddesi.
Tabii o videoyu izlemeden önce sorarız. Videoda da görürüz sorduğumuzu.
Aynen.
Böyle gururlanırız yani. Hele böyle.
O ye ye adamı ye der böyle.
Yani orta dünya edemez sana merak etme. Ya ya değil böyle.
O ye ye der. Ferhat bin dokuz yüz yedi gel hadi diyor Osman.
Yaz. Biz de Fenerliyiz de.
Gidek mi? Kulübüne Fener yazak.
Yaz.
Evet, e, biz neler çıkacağını söyledik mi? Bu kanalda FIFA on beş modlarla Survivor.
Spoiler bırak.
Tabi orada Ufuk abi de olur muhtemelen. Osman bana şurada bir şaplak at.
Sen bunu. Ben istiyorum.
Hadi. Allah. Ne aldı?
Hani zevkle çaplak.
<laughs> Ya ya şuradan vur.
<laughs> Hadi güzel bakalım.
Tamam.
Vur. Bak.
Çıkamamışız. Ha, çıkmışız tamam.
Çıkmıyor ama.
Lan Osman. Hadi. Daha sert, daha sert.
Yeah.
Çıkmışız. Osman adam geliyor. Osman adam geliyor. Allah belanı versin, bak bak.
<laughs> Geldi.
Osman geliyor.
Geldi.
Osman tokatlayacak sen Osman. Dur dur, hazırlanıyorum.
Öyle öyle.
Dur. Dur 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 adama.
Bekle. Bekle biraz.
Çekil be. Come.
Uuu, Katniss.
Katniss! Katniss, Katniss.
Gel hadi gel. Osman hepsini alamadım al kanki.
Ama da biz sabah hepsini kapat da. <laughs>
Şuraya çıkak da bir dizilek.
Oldu be, oldu be.
<laughs> Olmuyormuş şaka.
Troll.
Evet, Osman'la yan yana oynuyoruz. Bu kanalda çok video gelecek. İnşallah geleceğin YouTuber'larından oluruz.
Güzel bu.
Osman, Osman adam var, Osman karşıda adam var. Adam tokatlar bizi yer.
Nerede? Bekle ben, ben öldürürüm.
Evet, geçen el yemeğimiz olmadığı için öldük. Çekemedik. Tamam. Evet. Türkiye bunlara hazır değil.
<laughs> Aynen. Zaten batmış. İyice batar kardeşim.
Geliyor mu lan adam? Evet, böyle sıkıcı gibi geçen ama aynen.
Hece katalım biraz. Ay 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 biraz sağlama.
Ne?
Hadi gel.
Recep İvedik'teki gibi.
Spoiler time.
Tamam, sakin. O adam nerede? O adam tokatlayak ya. Dur, Osman öldü, durun.
Ambulans. Allah gidiyor.
Osman adam gelmiyor.
Tamam. Evet.
Hadi şuraya açak. Aa, adam var. Vallahi adam var, aşağı aşağıda adam var.
Şey, şimdi mi?
Dur lan. Gel gel gel. Osman. Biz bir tane video izlemiştik. Kalsana bir burada. Şunların hepsini <laughs> kapandı mı?
Kafamda.
Hareket bile etmemiş. Oğlum aşağıda adam var lan, gel mağara yemek. Gel baba dem baba. O öyle değil, o Coca-Cola şarkısı. Hadi gel Osman.
Sporcuk mu yapmışsın ama?
Hadi gidelim Osman. Mağara.
Öyle mi öyleymiş?
Uy, adam geliyor. Uy. Gelsene oğlum Osman gel.
Çekil noob ya. Çekil çekil.
Osman sana vuruyoruz Osman.
Yaprağım çekil çekil. Sen benim boss'uma gel lan.
He, en sakin bu. Osman. <laughs> Lava ibneye bak, busluyor ya. Sağlı sollu. Tamam, elinde sonunda boost'un kırılacak. Dur burada birileri daha var.
Yok gibi.
Abi ben gördüm, adam vardı ya.
Uç oluyor. Uç.
Oha Osman, yuh yuh, can kalmadı yuh.
Sonra demiş. Bir tane fırlatayım mı?
Osman. Osman fırlatma, geberirim.
Öyle.
De, videolarda Osman atlarsan geberirsin.
Görüşürüz.
Belki adam mallar şuraya açmamıştır.
Burada baklı.
Acaba ben burada bildiğim şartel alıyordu.
Hacı restoran. Hadi edelim.
Dur.
Yok abi olarak bug'lı. Şey, şey işinde bir şey olmuyor.
Ha.
Gel.
Hadi gidelim.
Akdeniz.
Akşamları böyle geçer. Oh yeah.
What the?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bu adam gelip biz burada <laughs> Allah'ın içine atıyormuş.
<laughs> Ben ne açacaktım?
Yok bak yapma öyle bir şey.
Açayım versene.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Tey tey. Bu arada Antalya'da oturuyoruz.
Hele böyle, hele böyle, hele böyle. Antalya.
Eskiden Zalazula Game diye bir tane kanalımız vardı. Onu yaptık.
Ama herkes kendine.
Kendi bireysel yaptık artık. yedi senedir tanışıyoruz.
Ama ya kardeşiz yani.
Yani yedi senedir aynı binada oturuyoruz Osman'la.
Şu anda aynı evdeyiz.
Şu an aynen yan yana işte.
Saat gece on iki. Yarın dersine var.
Gece on iki değil daha.
Beraber gidiyoruz. Her şeyimiz beraber. Yapışık kardeşleriz.
Aynen. Hadi Osman gidelim buradan gitmek.
Döverim ben.
Gel baba dem baba haydi baba. Oo çıkmış oradan reis. Osman adam gelmiyor.
Bir şey mi dedim?
Gelmiyor dedi.
Bir şey mi?
Antalya Antalya'da oturuyoruz dedim mi?
Hadi nasıl?
Çok dedim.
Şey, Antalya Kepez.
Yani ölümüne
El, evimize gelebilirler.
gelin danışırız.
Antalya'da bir sürü YouTuber var. Yani isim vermeme, vermemeliyiz.
Ben vereceğim.
Verme.
Nedene Enes Batur. Helal olsun sana ölümüne.
Kardeş Abba Başkan seni seviyoruz.
Hı.
İzliyoruz.
Sonra Murat abi Gefe herhalde o İstanbul'a taşındı.
Bak ya Murat abi göstereceğim. Ben fazla tanımıyorum.
Onu da seviyorum ben. Tek gideceksen oğlum artık ya.
Enes Batur istiyorum. Enes Batur.
Birlikte video çekek la.
Bizi büyüt.
Bizi büyüttü be ya.
<laughs> Evet.
beş kişi kalmışız, ikisi biziz.
Saat yedide videolarını izliyorum hep.
Okula gitmeden bir gram Enes Batur. Güzel oluyor.
Herif bak.
Onu. Sessiz ol Osman. Osman adam kaçıyor herhalde.
<laughs> Tamam herif bak demek.
Osman sik. Tövbe. Aha karşıda ananı. Osman adamın <laughs> kaç kaç boşar adamı.
Adamı.
Kaç boşar adamı.
Hani onlara başka gerek yok, gel.
Ha doğru. Hadi.
Bekle bekle.
Oğlum adam herhalde bizi kaçıyor zannetti. <laughs> Biz Lan arkadan geliyor Osman.
Kaç.
Osman.
Hadi kaç.
Osman.
Kaç.
Osman Ender Pearl var bende, atayım mı?
İstediğin yere at. Buradan kurtulurum. Sen noobsun.
Kurtulur musun?
Sanırım. Hayır.
Şu adam önüne atayım mı lan? Geliyor mu bu yine?
Geliyor. Hem de nasıl köpek gibi.
Osman adamda Diamond kılıç mı var?
Yok yok.
Kanki bu adam azıcık sola mola dönse Ender Pearl nereye atsın?
On beş.
Bir geliyor lan.
Hadi ben gidiyorum. Lan takılı kaldım. Geliyor mu?
Yaktı herifi.
Çık yukarı.
Çıkamam.
Dur Osman dön arkan, dön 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 dön. Ben de dalacağım arkasına.
Ayakım dön döneyim sen de yap.
Gel gel, ben de geliyorum gel.
Ölürüz.
Gel öldürürüz.
Yemeğim yok.
Gel atarım gel. Şuna bak.
Lat. Yemek ver Ali, yemek ver.
Attım. Şuraya bak.
Hellerim al lan. Gidiyor birbirini kesiyorlar.
Hadi gel.
Galip gelip timleri kestiler.
Öyle.
Bizim gibi.
Bizim gibi timleri kesseler.
Heh. Öldünüz olmuş.
Bizim üstümüzde ne var? Bok gibi şeyler var.
Aynen herifler coşmuş. Coşmuş.
Yeah.
Come on.
Adamlar nereye kaçtı?
Muhabbetler hiç sarmıyor.
Aa, chestler yerine Osman ortaya koş. Osman koş ortaya.
Gelsene. Gelsene. Kim önce gidecek?
Neredesin? Osman neredesin? Kaldım ben burada tek başıma.
Ben ortaya teleport oldum.
Şşt. Chest yenilenmiş. Allah şunu.
Ben ortaya vardım bile. Sen?
Benim az kaldı.
Bak sudan vardım.
Bana da bir şeyler bul ya.
Tamam, su var.
Tuzlu dediğim şey e, erkeklerde bulunan
Ali milyon milyonlardır büyük ihtimal kanka.
ne oluyor? Erkeklerde bulunan ne oluyor Osman?
Sıfır.
Ha, bu varmış bende ya.
Bok gibi açtılar çıktı ama.
Şimdi bana bana bir şeyler bul bana. Kanki demir pantolon var mı? Veya demir chestplate.
Hmm. Olmaz mı?
Varsa ve de giymediysen bana verebilirsin. Var mı lan harbiden?
Babayı ver hadi babayı.
Gel şeye gidelim o zaman.
Herif kesek ne yapacağız? Ayakkabın ne, demir mi?
Aha. Ben takılıyorum da hala sen bulamadın.
Ortadasın mı? Ortadayım. Sen gemiye gittin yok mu ya? Herif arayacağım. Herif keseceğim.
Sen herif kes.
İki kişi kalmış. İkisi de uzman kurt gibi herif. Aa, birinin arkasından geldik, herif üç buçuk attı.
Aynen. Sonra diğerinden kaçtık. Biz üç buçuk attık.
Ama suikast koruyor tam ya.
Şimdi öyle dolaşıyorum ya. Adam adam yok. Bu ortaya gel.
<laughs>
Benim lan. Korktum lan. Oh oh oh, come on baby, come on, come on.
Eller yukarı, eller yukarı, come on. Yıkarım seni anan.
Kim yaktı lan?
Kendim. Ana birini öldürelim de ditmiş başlasın ya.
Oha, T N T nasıl havada kalmış.
Otur. Acaba T N T diyebilir miyim?
Evet şeye gidelim. Gemi. Kesin bunlar geminin orada. Ateşte. Aa gemide gemide vallahi gemide.
Vay gusüllü herif.
Aa diğeri de suda.
Ölüyoruz yürü.
Osman gel. Ok var mı?
on tane.
Yarısını ver.
Sen tutturamazsın, ben kendim sıçayım.
Tamam şey ver o zaman. F N S'yi.
Ben susuzda ne yapacağız?
Ay, yakarız belki at, Allah Allah. Blok blok kayar ya.
Susu yakacağız.
Aa chest varmış şurada.
Ha yürü hadi yürü ya. Ha tim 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 tim.
Dur at, tim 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 hacım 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 tim hacım.
Tim tim abim.
Hadi hadi. Bak o, o bak şu şu sudaki var tam ibne.
Kaldı ortada.
Bize tim dedi. Bunların X team olur ha. Bize karşı.
Ona. Ona Ali gitme, Ali gitme, Ali gitme.
Ana.
Ana.
Ana anan.
Ana ana.
Aa bende de ok varmış.
Vurma, yapma, yapma. Ali okumuş hocam. Atma. Ana ana. Gördün mü Ali?
Kaç bir tane ok varmış lan.
Kimi gördün mü?
Hop hop hop. Kanki kanki takım kanki. Onun anasını belleyek. Biz üçümüz takım, onun anasını belleyek.
Serbestini belli.
Okey. Sonra da ikimiz seni belleyek. Okey. Yeah.
Diyoruz.
Bana el gol, bana el gol hareket yap. Hop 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 hop.
Ali gel gel.
Oh no, oh no. Oh no, sorry, oh no.
Oh bittin oğlum sen.
Çıkarmayız oğlum seni. Gel vur şuna, vur şu kafire vur. Gel lan buraya. Osman tamam Osman bana okunu boş boşuna harcama diyordun, hepsini attın.
Ne yapacağım?
Bak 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 sende var da bizde yok mu? At kafası.
Mongol.
Hı, Mongol Elif.
<laughs> Mongol Ali.
Dur dur Osman atlayacak bak bu. Bak bu.
Yeme.
Gel lan. Hadi.
Oh Ali, Ali onu Ali.
Osman yememiş Osman, aynen hiç yememiş. Gel gel Mongol, Mongol herif. İkisini aynı anda vurdun gibi ha. Birini şu arka tarafa suya düşürsek var ya. Osman gitme Osman. Canımızı doldurak. Osman tokatlayacak adamlar seni orada, gel. Gelsene oğlum. Ha, gelsene.
<laughs> Troll.
<laughs> Dur suya atlayacak. Oo, hadi hadi come on. Hadi atla.
İkisini de yaktı.
Hadi Osman.
Ali gel.
Wow.
<laughs> Ali işte.
Wow. Come on man. Come on adamım, come on, come on.
Of ikili.
Oğlum ben burada tek kaldım, bunlar beni tokatlar.
Geri bırak ya. Uyku var mı hala?
Yok.
Allah şansımı tüküreyim.
Oğlum adamlar diğer gemiye çıkıyor. Osman ben Mustafa.
Vur.
Hadi.
Allah şansımıza tüküreyim. Ama ya yattım işte. Bu Ali gir sakın. Sus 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 sus.
Oğlum kastı lan.
Döverim ha.
Hadi come on man, come on, come on adamım, come on, come on. Come on. Hop. Allah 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 Allah.
Ali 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 Ali.
Tokatlıyor Osman vur. Osman makina gibi tara Osman. Osman geçirme Osman.
<laughs> Direkt defol diyorum. Evet.
Osman bende can kalmadı şaka maka.
Geri bas.
Altın elma var mı sende?
Var.
Bende bir tane var.
Kalsın da.
Yiyek mi?
Yeme yeme can. Canım canım.
Dur can da olsun o zaman. Come on man, hadi adamım. Videoda olmasak sövmüştüm de size. Osman Osman dalma Osman. Osman dalma, ikisinde de demir kılıç var Osman.
Sorun yok.
Bak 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 kesin ek bunlara. Osman benim az can kaldı galiba, dalma.
Benim canım var ya, ben burada herifleri indiriyorum.
Şimdi bir ok olaydı var ya. Arrow arrow anandır. Ha, ok diyor deme adam.
Hı?
Bunun başka girişi yok mu ya?
Yok kardeş. Gel can, canı canım, can yok bende.
Dur dur arrow an diyek.
Oh Ali.
Yanlışlıkla düşüyorlar ha. Dur arrow anan diyek. Tamam tamam tamam.
Of Ali. Ali.
Ha salan tek yandı.
Ölecek o herhalde. Ali, Ali girme.
Bastır Osman onun.
Ali gel. Ali dur, Ali dur, Ali dur. Gapple ye. Benim canım yok. Ben Gapple'lıyorum, dalıyor.
Dur ben de yiyeyim dalak. Bekle. Yo Allah bismillah Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber
Ali ateşi döndür. Yapma.
Allahu ekber. Öldürdüm beni birisi.
Yes be.
Diğer ibne nerede?
Burada.
Kaçıyorum ben daha siz dur.
Ali, Ali çabuk yapma. Ali çabuk yapma. Yersin onu, yersin onu. Bana doğru ittir. Hadi bana ittireydim ben. Vur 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 vur. Öldür öldür öldür. Helal be.
Siz Mardin niye mi çattınız? Başınıza büyük bela aldınız.
Kardeş.
altmış üç tane fırrititi fırrititi.
Altın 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 altın.
Osman bak birbirimize ilk başta dalmıyoruz, bekle.
Tamam, tamam. Hazırlan.
Bir dizilek.
Tamam.
Altın şey var mı? Ee, altın diyorum. Don.
Hiçbir şey yok.
Dur bekle. Ben bir şey dizilimi yapayım. Şunu biraz demir kılıç var mı? Atayım. Osman.
Bir saniye ben bir
Gel baba hadi baba hadi. Git. Golden apple var mı? Golden apple.
var.
Kaç tane? Yeme.
Hadi bakalım kaç tane var.
Oha Ozan ver ikisini. Yiyek başlayak. Dur yemek başlamak dur. Yiyek de başlamak.
Bir şey olsun.
Bekle. Geç karşıya.
Okul var mı? Okulda mı kadar?
Yok.
üç, iki, bir.
iki, bir. Dem baba hadi baba.
Babayı ben yer miyim onları?
Belki yersin acı. Hadi come on.
O zaman.
Kaç sen?
Dört.
Ah.
Dört.
Evet arkadaşlar. Öldüm ne yazık ki ama olsun, kardeşlik kazandı, dostluk kazandı.
Biz kazandık.
Biz kazandık, helal olsun.
Bir girecek.
Osman tebrik ediyoruz. Ve de video çok uzun oldu. Osman, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Girecek biraz.
Görüşmek üzere.
İyi günler, iyi yayınlar.
Hoşçakalın.
Abone olmayı